Dün akşam Esnaf İş Adamları Derneği yirmi birinci yıl dönümü vesilesiyle Prizren Shopping Fest ve Yerli Üreticiler Fuarı tanıtım kokteylini düzenledi. Açılış konuşmasını yapan Esnaf Derneği Başkanı Şarek Cibo, her yıl dönümünü çeşitli organizasyonlarla kutladıklarını, bu yılda yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı Nisan tarihlerini kapsayacak Prizren Shopping Fest ve Yerli Üreticiler Fuarı'nı gerçekleştireceklerini açıkladı. Sözü alan Başkan Yardımcısı Ertan Simitçi, Prizren Shopping Fest'te satışa çıkacak ürünlerin yüzde otuz ila yüzde elli oranında daha ucuz olacağını belirtti. Esnaf Derneği Başkan Yardımcısı Alaydin Fuşa ise Prizren Birliği Meydanı'nda düzenlenecek Yerli Üreticiler Fuarı tanıtımını sundu.
Esnaf Derneği'nin yönetim kurulu üyelerinin kararıyla Prizren'de geleneksel olarak bir şey daha yapmak istiyoruz. Onu da Prizren'de üretilen ürünlerinin fuarını. Bunların çalışmalarını birkaç günden beri başladık yapmaya. Bu fuarımızın sadece Prizren'de değil, bu aslında Prizren üreticilerin fuarı olacak. Ama bütün ister Kosova'nın şehirlerinden, ister Arnavutluk'tan, Makedonya'dan, Karadağ'dan misafirleri bekliyoruz. Saydığım ülkelerin e, televizyonlarından görüşmelerimizi devam ediyoruz. Onların televizyonları bizim e, Prizren'de olan, olacak fuarımızı e, reklamlarını verecekler. Aynı zamanda Kosova, Karadağ ve Makedonya hudutlarında afişleri ve tüm Kosova'da afişlerimiz dağıtılacak. Fuar günleri ise yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı Nisan'da olacaktır. Ee, bu fuarla, fuarımızda amacımız ne? Prizren'de uyuyan e, milleti biraz canlandıralım. Bunun yüzde ondan yüzde ellisine kadar indirimlerimiz olacaktır. Bunları üye, üyelerimizle görüştük. Üyelerimiz kabul etti, kabul ettiler sağ olsunlar. Bundan sonra da diğer e, bizim üyelerimiz olmayan arkadaşlarımız da başvurdular. Biz inanıyoruz ki bu yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı Nisan'ı Prizren halkına çok güzel günler yaşatacağız.